Evet, kedi filesi montajımızı bitirdik. <clears throat> Dediğim gibi hiçbir yerden asla kuş giremez. Asla ve kat'a. Acaba iftara yetiştirir miyim diye düşünürken kimi kimi zaman da olmadı yarım bırakırım diyordum ama çok şükür bitirdim. Şurayı da bu şekilde yaptık. Filemizi yırtmadan çizgisini bozmamak için bu şekilde yaptık. Bu boruyu söküp takmak çok zordu. Öyle bir sıkıştırmışlar ki birbirine. Yani ellerim parçalandı. Şurada, burayı da bu şekilde görüyorsunuz. Asla buralardan kuş içeri giremez. Evet, CanKurtaran File Şanlıurfa. İletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. CanKurtaran File herkese hayırlı Ramazanlar diler. Oturan hayrını görsün inşallah.